Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir resim oldu yani. Mercedes şöyle. altı çarpı altı dört çarpı bilmiyorum. Yani şöyle bir şey. Yani böyle Mercedes. Tekerler falan. Direksiyon içindeki şöyle şeyler, plakalar falan. Değil mi? Güzel mi? Güzel mi? Yani her şey, arabanın her şeyiyle detaylanıyoruz diyebiliriz. Yani nasıl? Bu arada lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sadece bir kişi beğenmiş. Yani ondan da teşekkürler. Lütfen bir kişi beğensin. Biraz abonelikler olsun yani. Lütfen, sizi çok seviyorum. Mutlu kalın, görüşürüz. Ve hadi görüşürüz.